Aferin gece. Hayır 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 hayır.
Ha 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 ha.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Evet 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 evet.
İtiraz ediyorum.
Ha evet. Hayır.
Evet.
<laughs> Evet.
Böyle bir şey asla olmamalı.
Gel buraya.
Gelmiyorum lan.
Sen gel lan buraya. Oha! Oha! Küstüm ben gidiyorum.
Ya hayır.
<laughs> Küstüm.
Küsmek yani diyorsan küsmek yok.
<laughs> Gidiyorum ben buralardan.
Küsmek yok. Küsme.
Gittim ben. Ben yokum.
Küsmek yok. Yasak küsmek. Küsmek kötü.
Gittim ben. Kayboldum.
Acaba Irmak nerede ya? Acaba göremiyorum ben Irmak.
<laughs> Yo.
Acaba nerede?
Önünden geçmedi.
Acaba nerede Irmak?
Uy.
Nerede acaba ya? Acaba nerede?
<laughs>
Ben Irmak'ı hala göremiyorum. Acaba nerede? Acaba, acaba. <laughs>
Oha. İnşallah sesin geliyordu. <laughs> Bir tık mutluyum. Niye bilmiyorum. Gülmeyeceğim.
Sen şu an benim surat ifademi görsen.
Ne?
Sen şu an benim surat ifademi görsen var ya.
Bombastik zaten. Değil de aşırı mutlusundur.
Ya!
<laughs> Git, git, git.
<laughs>
Bütün nefesi çektim. <laughs> Oradan geleceğini herkes biliyor Yağmur yani. Gene bütün nefesi çektim. <laughs> Niye bu kadar mutluyum lan? Sesi kaydedebilecek bir şey buldum çünkü. Ya!
Sakin.
Hileyim ben. Gelme.
<laughs>
<laughs> Neredesin? Geliyormuş.
Bıçak fırlatılmıyor ya.
Çık oralardan.
Oraya asla gelmeyeceğim biliyorsun değil mi?
<laughs> Bunu yapabilmek için runner runner şey yapacağım.
<laughs>
Sonunda.
Aferin. Ani kader yaşadım benim de şu an.
<laughs>